Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Dizisi için her şey hazır sayılır. Kadronun %80'i belli oldu. Yeni bomba bilgileri bu videoda açıklayacağız. İlk olarak Aras Bulut İynemli olacak mı sorusunun net cevabını verelim. Artık kesin bir bilgiyi öğrendik. Aras Bulut İynemli'nin belli olan iki projesi var. İkisinin de detaylı videosu kanalda var. İzleyerek detayları öğrenebilirsiniz. Show TV'de Eylül ayının sonlarına doğru pazartesi günü yayınlanmaya başlayacak olan yeni pazartesi efsanesi olmaya hazırlanan dizide Aras Bulut İynemli maalesef olmayacak. Çünkü kesin bir bilgiyle Aras Bulut İynemli dünyaya açılıyor. Nasıl Aras Bulut İynemli'nin 2023'te yayınlanacak olan Atatürk dizisinde başrol oynayıp da Emma Watson gibi bir dünya yıldızının yan karakter olarak oynaması gibi Aras Bulut İynemli de yıldız oyuncuların filmlerinde yan karakter olarak oynamaya başlayacak. Kim bilir, belki de Marvel gibi bir efsane şirket ile anlaşabilir. Bu ufak bir örnekti. Yani Aras Bulut İynemli Türkiye'yi temsil ederek usta oyunculuğu ile dünyaya açılacak. Zaten adını dünyaya duyurmuş birisi. Umarız Aras Bulut İynemli en iyisi olur diyerek yeni diziye geri dönüş yapacak olursak da birinci başrolün Erkan Kolçak Köstendil olacağını belirtmiştik aylar önce. Şimdi yan karakterleri Memili anlaştığı yeni projeden zamanlama nedeniyle ayrıldı ve boşa çıktı. İnternet platformundaki dizileri düşünmeyin. Onlar kısa süren, tüm bölümleri bir anda çekilen projelerdir. İkinci başrol olarak da Necip Memili'ye teklif gitme ihtimali bir hafta önce yoktu. Fakat yeni projesinden ayrılması ile birlikte yeni dizide Necip Memili ihtimali de çok yükseldi. Sizce başroller kimler olmalı? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız. Son dakika gelişmelerini öğrenir öğrenmez hemen Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz. Oradan da mutlaka takipte kalmayı unutmayınız. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Yeni gelişmeler